Selam. Bugünkü sohbetimizde tasavvufta çok önemli bir yere sahip olan şevk kavramına odaklanacağız. Yani Allah'a duyulan o derin, o içten özlem hali.
Evet, elimizdeki ana kaynakta Kuşeyri'nin Risalesi olacak bu konuda.
Aynen. Kuşeyri üzerinden ilerleyeceğiz. Bu sohbette e, bu yoğun duygunun tam olarak ne anlama geldiğini, nasıl ortaya çıktığını ve Sufiler için neden bu kadar merkezi olduğunu biraz deşmeye çalışacağız.
Hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlayalım. Kaynaklarımız şevkin basit bir duygudan öte olduğunu söylüyor, değil mi? Manevi bir makam olarak da geçiyor.
Kesinlikle. Yani Sufi'nin manevi yolculuğunda ulaştığı e, ruhsal bir durak, bir seviye gibi düşünebiliriz. Sadece bir his değil.
Anladım. Peki bunun izlerini nerelerde görüyoruz? Mesela sahabelerin dualarında falan var mı?
Olmaz mı? Özellikle Ammar bin Yasir'in rivayet edilen bir duası var ki şevk konusunu anlamak için bence kilit noktada.
Aa evet, o duayı biliyorum. Çok kısa kıldığı bir namazın ardından soruyorlar, o da peygamberden öğrendiği özel bir duayı okuduğunu söylüyor.
İşte o dua, o duanın içinde pek çok istekle birlikte e, şöyle bir ifade geçiyor. Zararlı bir sıkıntı ve saptırıcı bir fitne olmaksızın zatının vecine bakmayı ve sana kavuşmaya şevk duymayı istiyorum.
Bakın bu çok ilginç, yani özlemin kendisi bile Allah'tan isteniyor. İmanın bir süsü gibi adeta.
Aynen öyle. Özlemin kendisi değerli ve talep edilen bir hal. Bu, şevkin pasif bir duygu olmadığını, aktif bir arayış olduğunu da gösteriyor bence.
Peki Kuşeyri'nin kendi tanımı nasıl? Yani Risale'de şevki tam olarak nasıl açıklıyor? Sevgiyle bir bağlantısı var mı mesela?
Var, hem de çok doğrudan bir bağlantı kuruyor. Şevki, kalbin sevgiliye yani Allah'a kavuşma arzusu olarak tanımlıyor ve net bir şekilde şevkin yoğunluğunun sevginin yoğunluğuyla doğru orantılı olduğunu belirtiyor.
Yani ne kadar çok sevgi, o kadar çok şevk.
Aynen. Hatta İbn Ataoğlu gibi bazı sufiler daha da ileri gidip sevginin şevkten daha üstün olduğunu, çünkü şevkin zaten sevgiden doğduğunu söylüyorlar. Şevk, sevginin bir sonucu, bir meyvesi gibi.
Anladım. Bir de iştiyak diye bir kavram daha var sanırım, değil mi? Şevkten farklı mı bu?
Evet, ilginç bir ayrım yapılıyor orada. Şevk, kavuşmayla hafifleyebilen, belki de sevgi devam ettiği sürece hep var olan bir özlemken, iştiyak denilen hal daha yakıcı, daha şiddetli bir özlem.
Daha anlık bir şey gibi mi?
Evet ve en önemli farkı şu, iştiyak kavuşma gerçekleştiğinde tamamen sönermiş. Hani bir ateşe odun atmak gibi, kavuşunca o anlık alev bitiyor.
Şevk ise daha derinlerde yanan, sürekli bir kor gibi belki de.
Çok güzel bir ayrım gerçekten. Peki bu derin özlemin, yani şevkin, e, kişinin hayatında görülen somut belirtileri var mı? Kaynaklar neler söylüyor bu konuda?
Var tabii. Bazıları oldukça çarpıcı hatta. Mesela Ebu Osman el-Hiri'ye göre şevkin en belirgin işaretlerinden biri, ölümü bir vuslat, bir kavuşma anı olarak görüp sevinçle karşılamak.
Bu ilk duyuşta biraz ağır gelebilir kulağa. Ölümü sevinçle karşılamak.
Evet ama buradaki mantık şu. Eğer özlemini çektiğin sevgiliye kavuşmanın tek yolu ölümse, o zaman ölüm bir engel değil, bir köprü haline geliyor. Yahya bin Muaz ise daha dünyevi bir işaret veriyor. Şehvetlerden, yani dünyevi arzulardan uzaklaşmak.
Yani özlem duyulan şey o kadar büyük ki diğer arzular sönük kalıyor.
Aynen öyle. Belki de en dokunaklı örneklerden biri Yusuf Peygamber kıssası. Hani kuyuya atıldığında ya da zindandayken değil de,
Tam gücünün zirvesindeyken.
evet, Mısır'da iktidar ve refah içindeyken Allah'tan canını almasını istiyor. Bu durum ona duyduğu şevkin, yani o kavuşma arzusunun dünyadaki en iyi haldeyken bile her şeyden baskın geldiğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor.
İnsanın en parlak, en rahat anında bile ona kavuşmayı dilemesi, bu özlemin gücünü gerçekten çok iyi anlatıyor. Ama kaynaklarda bir de işin diğer tarafı var, değil mi? Yani bu özlemin tek taraflı olmadığı.
Kesinlikle. Hatta belki de konunun en sarsıcı, en düşündürücü yönü bu. Allah'ın da kullarıma özlem duyduğu fikri.
Bu nasıl açıklanıyor peki? Oldukça güçlü bir iddia.
Rivayetler üzerinden açıklanıyor tabii. Mesela Davut peygambere vahyedildiği söylenen bir söz var. Benden başkasıyla meşgul olanlara söyle, ben size özlem duyarken neden başkasıyla oyalanıyorsunuz?
Vay canına, çok etkileyici.
Bir başka rivayette ise Allah'ın kendisinden yüz çeviren kullarına bile ne kadar hasret duyduğu, onlarla olmayı, günahlarını affetmeyi ne kadar çok istediği anlatılıyor. Hatta Faris isimli bir zatın aktardığı bir hadisi kutsi olduğu söylenen rivayet var ki, Allah meleklerine şevk duyan kullarını gösterip, şahit olun ki ben onlara onların bana duyduğu özlemden daha fazla özlem duyuyorum dermiş.
Bu, bu inanılmaz bir şey. Yani karşılıklı bir özlem hali söz konusu. Sanırım bu durum şevkin sufiler için neden sadece bir duygu değil de ulaşılması gereken merkezi bir makam olduğunu daha iyi açıklıyor.
Tam olarak öyle. İşte bu yüzden Cüneyd-i Bağdadi'ye atfedilen bir sözde Arif için, yani Allah'ı bilen, tanıyan kişi için en yüce makamlardan birinin şevk olduğu söyleniyor.
Kişi o makama ulaştığında özlemini duyduğu Allah dışındaki her şeyi unutur hale gelir diyor.
Yani odak tamamen ona kayıyor.
Evet. Ebu Yezid el-Bistami'nin sözü ise durumu daha da keskin ifade ediyor. Allah'ın öyle kulları varmış ki, cennette onu görmekten bir an bile mahrum kalsalar, cehennem ehlinin cehennemden kaçmak istediği gibi cennetten kaçmak isterlermiş.
Cennetten bile kaçmak istemek. Bu ona kavuşma arzusunun cennet nimetleri dahil her şeyin ama her şeyin ötesinde olduğunu gösteriyor. Çok derin.
Gerçekten çok derin bir bakış açısı.
Evet. Bugün Kuşeyri'nin Risalesi ışığında şevk, yani Allah'a duyulan o derin özlemi konuştuk. Gördük ki bu e, sadece bir duygu değilmiş. Sevgiyle beslenen, kişiyi dönüştüren, ölümü bile bir kavuşma olarak görmeye iten ve en ilginci karşılıklı olabilen bir özlem hali, manevi bir durak.
Aynen öyle. Temel çıkarım belki de şu olabilir. Kaynaklara göre şevk, varlığınızın merkezine onu koymakla, ona kavuşma arzusuyla yanıp tutuşmakla ilgili bir durum. Bu öyle bir hal ki dünyevi olanı gerçekten ikinci plana atıp tüm varoluşu o vuslat anına odaklayabiliyor.
O zaman sohbetimizi üzerinde düşünebileceğiniz bir son notla bitirelim. Kaynaklarda geçen şöyle bir ifade var. Kim Allah'a özlem duyarsa her şey ona özlem duyar. Bu söz size ne düşündürüyor? Acaba bu fikir kendi hayatınızdaki özlemlere, aidiyet arayışınıza, belki de evrenle kurduğunuz o görünmez bağlara farklı bir pencereden bakmanızı sağlayabilir mi?